Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber babama babama şaka yapacağız.
Bu gel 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 gel. Gel gel gel.
Hadi videoya geçelim.
Gel gel gel.
Ne oldu oğlum? Ha şimdi ne yaptık?
Gelsin.
Baba bunun adı ne? Ya bu ne?
Tut.
Ne? Bakayım. Pimpon topu.
Evet.
Ne?
Topu ben aldım.
Ama Mete bana kopya verdi.
Bu ne?
Ben
Bu ne? Limon.
Biliyor.
Bildim mi?
ben de ben aldım.
Bu ne?
Şunu alın. Şunu alın.
Mouse.
Bildim.
Şunu alın. Alın. Alın.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bilemezsem ne olacak?
Sen bilme görürsün.
Dur, daha biraz sonra başlıyor.
Şapka.
Öyle ya. Baba son. Metan. Metan.
Son mu?
Aha.
Kazanacak mıyım?
Bebek.
Evet, ayıcık.
Bildim.
Hepsini bilirim ben.
Metan mı koydu ya?
Şekerle.
Süper.
Ama Metehan bildi onu.
Süper mi? Aferin oğlum.
Metehan bildi onu bence.
Aferin.
Evet.
Aldım ben.
Ama ben de biliyordum. Hadi. Ver. Versene oğlum bildim ben hepsini. Ne yapıyorsun şu anda? Ne yapıyorsun oğlum?
Ve olmuyordu.
Ne yapıyorsun oğlum? Ama ben lan su. Oğlum. Aa! Ama ben bilmiştim.
Ya bak bekle. Bekle bir şeyler daha soracağım.
Ama ya ama ben bil- bildiğim sorularda ıslattın beni.
Tamam tamam.
Ya bilmiştim. Lan! Oğlum biliyorum ama. Soru sormuyor. Üşüdüm.
Aşağı.
Ya üşüdüm.
Aşağı. Bana atmayı.
Ya hani soru soracaktın?
Soru sorduk işte.
Bana şöyle
Ama bil, bil
Dur bekle tamam ya.
atmayı.
ama biliyorum.
Ben de üşüdüm.
Tamam tamam.
Biliyorum sen yine şey yapıyor, ıslatıyor. Böyle iş mi olur?
Ediz. Ediz.
Hadi soru. Ya! Lan!
Soru işte.
Ama ya.
Arkadaşlarıma soru bu.
Yani soru bu.
Ama ya soru soru. Huu. Şu- Oğlum buzlukta mı doldurdunuz ya? Ya Ediz ya.
Tamam şimdi soruya geçiyoruz Ediz.
Tamam tamam.
Soruya mı? Demin suyunuz kalmadı soruya geçiyor.
Hayır.
Soru hadi.
Dur bitsin şu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ediz su bana.
Ah!
Arkadaşlar babamı satayım dedim kendim ıslandım.
Bence de.
Ya oğlum ya donuma kadar ıslandım ya.
Aman aman.
Bir de soru soruyorum diyorsun soru yok piyasada.
Anne, anne. Anne yanıma gel.
Tamam tamam.
Araba.
Tamam sor.
Araba bu.
Tamam bildi.
Yaşıl bebek yapmak yaptınız.
Nerede?
Hadi bakalım.
Oğlum üşüdüm bari kapıyı kapatın ya. Balkonun kapısını kapatın.
Tamam mıdır?
Aa, bir bakalım.
Hani?
Dur vereceğim.
Soru mu soruyorsun Ediz?
Hı?
Tamam hadi sor da görelim.
Hadi. Ya oğlum soru sormadan şey yapıyorsun ya. Ya o bir de baba zevk ala ala döküyor. Ya oğlum batırdın beni ya. <laughs> Dondum. Dondum dondum dondum. Yeter. Oğlum bu nasıl oyun? Ben cevapları biliyorum yine sen su döküyor. Allah. Ya yeter.
Ve kendisini de ıslattı.
Vallahi tamam.
Bit- bitti mi?
Yok. Aa, açma.
Ediz maşallah kaç tane götürmüşüz la.
Çok üşüdüm. Çok Oğlum ya.
Ediz.
Baba bir dakika.
Ediz.
Baba bir dakika.
Dondum dondum vallahi dondum ya.
Kapat Ediz.
Ezan okunuyor günahtır ya.
Arkadaşlar videomu videoma like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Açıyorum ben ya.
Ve görüşmek üzere.
Oğlum.